Merhaba arkadaşlar, metin2 tr Sapphire Star'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Lycan'ı ben 0 levelden başlatma kararı aldım. Çünkü bizim Lycan'ımız 41 levelde ve orada kalalı bayağı oldu yani. 2 ay falan geçti sanırım. Şimdi tekrardan bu Lycan'ı oluşturdum. Onu sildim. Onun yerine bunu açtım. Bu şekilde devam edeceğiz. Zaten şamanımız aynı şekilde duruyor. 36 level ve 30 level ETP çarları yaptım. Hem şamanın yan karakterlerinde var. 5 tane pardon 4 tane ninja. Hem yine bu ninjamızın yanında var 4 tane daha ninja ve Lycan'ımızın yanında da 4 tane ninja var. Ve hepsinde de ayrı ayrı Art 9 zırh, kask ve kalkan seti var arkadaşlar. Eğer ETP yapmak istersek bu şekilde bunlardan yapabiliriz. Şimdi üstümde de 98 won kaldı. Tılsımlar komple gitti. Tılsımları komple elden çıkardım ben. Ve tılsımlardan zaten aşağı yukarı 130 won falan gelmiştir sanırım. Belki biraz daha fazla, belki o civarlardadır. Ve birkaç tane item çektim arkadaşlar. Hemen onları da şöyle bir alalım depodan. 5 level'e getirdim ki hemen burada başlayalım diye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten öyle çok güzel bir item yok ama en azından bize 30 elde idare edecek şeyler var. Şimdi bunların hepsini üstüme alıyorum arkadaşlar. Şöyle manumuz da vardı. Bak manu da iyi olacak bizim için. Tecrübe yüzünü de alalım. 30 level'e kasarken yine kullanırız hızlı hızlı gitsin diye. Kötü ruh kovmaları da şöyle alt tarafa aldık. Hırsızın eldiveni yine kalsın üstümüzde, bir tane de münzevi var. Onun dışında kritik delici, bunlar az zaten. Gerekirse ay ışığı falan da çekeriz. Metin taşı kağıdı, bunu da alalım. Şöyle bir tane de kostüm varmış, bunu da alalım. Bunu lanet kitabını depoda bırakabiliriz ya. Onun dışında şu istiridyeyi, kılçığı alalım. Belki artı falan basarız gerekir. Onun dışında alabileceğimiz bir de şu tecrübe yüzünü alalım. 30 levele kasarken dediğim gibi yine kullanırız bunu da. Bakıyorum altın küpemiz var. Şu tahta küpeye de aslında şey olarak kullanabiliriz. Evet, bunu da alalım. Ninjaların tahta küpesi de vardı. Hem bunu da kullanmış oluruz. Güzel, tamam. Şimdi itemlerimize gelecek olursak arkadaşlar 26 levellik Bora plaka zırhım var. 50 STR, 10 IP absorbe, 10'da oku var. Zaten 50 STR'den başka çok bir gereken bir efsun yok burada. 10 IP absorbe yine iyidir. 10 ok savunması falan var. Onun dışında kuşağım var. 19 emiş, 45-64 STR artı 6 ortalama indirilmiş. Klasik bir kuşak. Şimdi kalkanımızda da sersem 12 çeviklik var. Geçen sefer Aura gelmişti arkadaşlar Nesne Market'e. Ama ben o Aura'yı kaçırdım. Yani kaçırdım dediğim aslında geldiğini gördüm. O sırada oynuyordum. Bu çardaydım. Ama yine de alamadım. Çünkü elimde hep yoktu ve üstümdeki Von'u da epe çevirmek istemedim. Çünkü gereksiz pahalılaşmıştı. Dedim şimdilik gerek yok. O yüzden dediğim gibi çekmedim.
Kostümümüze de 50 STR getirdim arkadaşlar. Bunu da bu şekilde direkt kullanırız zaten. Ve <laughs> silah fişi ayarladım bir tane. Sırf biraz hani şeklimiz yerinde olsun diye silah fişine de 12 zeka artı 4 ejder hükümdarı yansıttım arkadaşlar. Yani bu şekilde baya güzel gözüküyor bence. Biraz şekile oynadım diyebilirim. Onun haricinde başka takacağımız bir şey var mı şu anlık? Tahta küpeyi takacağız. Ve alacağımız yine birkaç item var tabii ki. Onları da kalan won'la alacağım. Tabii ki çok fazla won harcamamamız lazım. Çünkü dediğim gibi düşük level zaten. Düşük level itemlerine çok fazla yatırım yapmamamız lazım. Şu kırmızı kurta bir verelim. Onun dışında göstereceğim bir şey var mıydı arkadaşlar? Evet, bir tane de kara örtü miğfer almıştım. Bu da 8 saldırı hızı ve 10 ateşi vardı. O yüzden aldım. Hem 10 ateş bizi örümcek zindanına götürür eğer çıkarsak. Hem de 8 saldırı hızı metin keserken falan bayağı işimize yarar diye düşündüm. O yüzden bunu da aldım. Başka göstereceğim bir şey, ayakkabıyı göstermedim sanırım. 2 KP 10 kritik 3 de saldırı hızı var ayakkabımızda. Bunu da 6 won almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde arkadaşlar itemlerimiz. Biraz hesabı level kasmam lazım. Ama level kasmadan önce de bir bakmak istiyorum çarşıya. Belki alacağım 1-2 parça daha item varsa onları da o şekilde aradan çıkarayım. Çünkü şu an eksik olan bizde ne var? Bir kolye var, bir bilezik var. Onun dışında bir şey eksik değil sanırım. Bir kolye, bir bilezik dediğim gibi. Onlara bir bakalım. Eğer varsa hallederiz. Aa, bir de şey almamız lazım. Bak şimdi aklıma geldi. Bir tane de yavrucuk çıkartmamız lazım. Yani Porky falan çıkaracağız. O da çünkü bize şart. Onları da halledeceğiz. Bu arada şu an ben maksimum 3-4 klientle falan oynayabiliyorum arkadaşlar. Hani kayıt aldığım zaman, yayın yaptığım zaman falan. O yüzden bir tane ufaktan bir işlemci aldım. İşlemci gelirse, yani sipariş ettim daha gelmedi. İşlemci geldiği zaman büyük ihtimalle biraz daha fazla karakter açabileceğiz. Önceden pek Zodiac yapmayı istemiyordum. Çünkü karakter açamıyorum zaten doğru düzgün, yani bize ne kadar bir getirisi olur, ne kadar iyi olur diye düşünüyordum. Ama şu an eğer yapabilirsek Zodiac da yapmak istiyorum. Deneyeceğiz bakalım. Artık yapabildiğimizi yapacağız. Zaten ejder levelimiz yükselirse ejder garanti. Yavrucuk kutusuna geldim burada. Ne kadarmış? 14-15'in fiyatları var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Seri seri buradan alıp seri seri açsak daha iyi olur gibi. Çünkü envanterde boşu boşuna dursun istemiyorum. Birinciyi açtım, çıkmadı arkadaşlar. Para bitmeden çıkarırsa ki geçit bileti belki güzeldir, para eder. 10 M falan ediyordur herhalde. Şöyle bir bakalım. Üçüncü kutsama kağıdı. Dördüncüyü aldık. <laughs> Taş sanatı. Bakalım kaçıncı da çıkaracağız. Bak sayıyorum. 5 oldu ve çıkmadı. Altıncıyı açtım, çıkmadı. Yedinciyi açtım, çıkmadı.
8.'yi aldım, açtım. Yine çıkmadı. Hadi bak 20'yi görmeyelim. 9.'yu açtım. Yine yaşam kutsaması geldi. 10.'yu açtım. Yine yaşam kutsaması. Şu an 1.5 won gitti arkadaşlar kafadan. Hadi bakalım. Kutsama kağıdı 11. 12.'den yine gelmedi. 13.'den yine gelmedi. Sıkıntı. 14.'den yine gelmedi. Yandık ya. 15.'den <laughs> gelmedi. En azından geçit bileti çıktı. 16.'dan Demirci kitabı. Bunun ticareti var mı bilmiyorum. Yoktu ama galiba. Kaçta kaldım unuttum ya. Kaçta kaldım bile unuttum. Bir tane arttırma kağıdı geldi. En azından arttırma kağıdı kötü değildir diyelim. Demirci kitabı da aynı şekilde kötü değil ama şu an işte bizim işimize yaramıyor. Hadi be. Hadi güzel bir şey. Bir porki, bir kan, bir şey al. 3 won çevirdim arkadaşlar sanırım. 3 ya da 2 çevirdim. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve parayı bitirdik. Tekrardan aynen 3 çevirmiştim. 300 M gitti arkadaşlar. Tekrardan bir açacağız mecbur. Bakalım geçit biletleri ne kadar ediyormuş. Onları da bir görmüş olalım hem. Ona göre açmaya devam mı tamam mı diyelim. Yani en azından bir won'a yakın parası çıkıyor arkadaşlar. Ama hala kötü bir durumdayız. Demirci kitabı çıkmış olsa da dediğim gibi şu anlık işimize yaramıyor ki. Demirci kitapları ne kadarmış? Onlara da yine de bir bakayım. Sonuçta onun da bir değeri vardır. O da 1 won 43 M. Güzel aslında ama satılmıyor sanırım bu. Ticareti yoktur bunun. Yine de çıkardık. Kullanırız belki bir yerde lazım olur. Şimdi yavrucuklardan devam ediyorum. 16 M'e çıkıyor ya. Bak bundan sonra çabuk çıkarmam lazım. Hadi be zorlama be. Hadi artık erkenden ver. Yine taş sanatı geldi ya. Ver artık geçit bileti. Ah sıkıntı. Taş sanatı yok ya. Bunları da deneyeyim arkadaşlar. Yani şu üstümüzdeki parayla deneyelim. Çıktı çıktı çıkmadı. Düşüneceğiz artık. Bir geçit bileti daha geldi. Taş sanatı. Ama çıkman lazım artık. Bayağı açtık. Ejderha madalyası. Hadi be zorlama artık. Küçülen kafa. 6 won'a gidiyoruz şu an. Şu an 5 won'umuz gitti zaten. Son 1 won'umuz daha kaldı. Onu da harcarsak toplam 6 won harcamış olacağız. Yaşam kutsaması geldi. Oo, liderin kitabı gelmeyecek. Gelmeyecek. Kutsama küresi yine. Açtım. Yaşam kutsaması. Son. Açtım. Yaşam kutsaması. Maalesef. Şu anlık çıkmadı. Bilmiyorum daha zorlar mıyım? Bir düşüneyim. Ve çıkardık arkadaşlar. Üçüncü falan oldu herhalde. Büyük ihtimal üçüncüde. Yani bir 3 won daha çevirdim. Üçüncüde Kaan'ımızı çıkardık. Hayırlı olsun. En azından 120 gün bir daha buna uğraşmayacağım. Tam da vazgeçecektim aslında ama iyi ki vazgeçmemişiz yani. 3 tane daha açtık. Şöyle ufaktan bir hasar deneyelim bakalım üzüntü metnine. Karakteri zaten bir 10 level üstüne çıkarmamız lazım. Hem şu ayakkabıyı giyeriz. Yavaştan biraz bir şeyler HP falan eklenir. 450 falan vuruyor. Şu an iyi gibi aslında. Petimiz var zaten. BK bile atmadı. Eldivenimiz de vardı aslında. Neyse. Şimdi ben bunu bir 9-10 levele atayım. Hatta ikinci köye mi geçirsek? Neyse ben direkt aynen buradan ikinci köye geçireyim. Ondan sonra yavaştan bir kasarız. Zaten şu ayakkabıyı giydikten sonra en azından HP bir de geldiği için bir tık daha destek olur. Kritik delici falan basıp kasmaya devam ederiz. Karanlık metninde en azından bir tık daha hızlı kasılırız dedim. Onu da bir keselim. Kesebilirsek tabii. Çünkü üstümde şu anlık pot yok. 10 levele gelirsek iyi olur da. 10 levele gelmeden biraz sıkıntı gibi. Şöyle bir kritik delici basalım.
Yaşamımız var aslında ve zaten sürekli gelen XP'ten de level alıyoruz. Şöyle şunları da ben bir temizleyeyim arkadaşlar. Böyle buraları geçeceğiz bir şekilde. Ondan sonra zaten gerisi kolay. 30 levele geldiğimizde güzel güzel kötü ruh artı münzevi lazım bize. O da kırmızı kurtu geliştirmek için. Atı da aynı şekilde ilerleteceğiz. Ya diğer çarı aslında silmeme biraz üzüldüm. Ya çok fazla ilerleme yoktu onda ama en azından kırmızı kurtu M5'ti. Artı 5 tane ork dişi görevi verilmişti falan. Ya bir onlar vardı yani. Onun dışında çok da bir sorun yok aslında onu silmemizde. Ama 30 level olmamız bizim için daha iyi olacak diye düşünüyorum. Hem içerik açısından, çünkü ya 41 levelde, hadi 45 level attık diyelim. 45 levelde çölde metin aramak da zor oluyor. İkinci köyde bana daha kolay geliyor her şey. Yani direkt ikinci köyden 55 ya da 75 levele falan gitmek daha güzel oluyor. En azından bu benim düşüncem. Bu metni de keseceğiz herhalde. 9 level'e geldik. Şöyle hemen bir ayakkabımızı değiştirelim. Kaçıp ayakkabıyı da giydik. Geri geldim. Güzel. Şimdi hem kritik hasarımız da var diyecektim, öldüm. Neyse arkadaşlar, şu metni bir kesim geleyim. Evet, metnimizi de hallettik. Bununla 9 levelde kaldık arkadaşlar. Şimdi kalan levelleri biraz daha basit alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir CP'mizi fullleyelim. Ya bunu nereye bırakacağımızı düşünüyordum. Otomatik havada çok bırakamayız zaten de. Neyse bir dakika, yan karakterimizde otomatik pot vardı bak. Otomatik potları alacağım. Ondan sonra geleceğim. Bir piyadelerini oraya falan bırakırız. Bir süre orada kasar. Belki metin görürüm. Metinleri keserim. Öyle bir tık daha hızlandırabiliriz işi. Şu an 23 leveliz arkadaşlar. Güncel hasarımızı da göstermiş olayım ben. Kritikle 1.600 1.5 falan atıyoruz. Delici girdiği zaman da düz 900 oluyor hasarımız. Yani neredeyse 1K'ya çıkıyor delici ile birlikte. Ama tabii ki delicisiz vursak daha güzel olacak bunu. Bir metin daha kestim ve bundan BK almışız. Hafif adım. Az önce bir tane de ejderha yardımı düşürdüm. Onu da şamana sakladım. Şamanda kullanırız. Bu arada altın küpeyle denemedim hasarı ya. Aslında bir tane daha metin bulursam altın küpeyle de hasarı denemek istiyorum. Şu an altın küpenin bize kırmızı kurta yani verdiği STR etkisi neymiş? 179'dan 207 oluyor. Güzel bir şey aslında. Bir dakika. Bakalım ne kadar olacak. Ya çok da bir fark olmaz bence ama yine de bir deneyelim. 1800'ü bak görüyoruz. Mesela 1800'ü görmüyorduk. Şimdi 1800'ü görmeye başladık ve delici hasarda 1K'ya çıktı. Tam 1K civarlarında vuruyor. Güzel güzel. Etkisi var. Bir de zaten kırmızı kurtu artık ne zaman P'leriz bilmiyorum ama P'lemeye çalışacağım arkadaşlar. Yani elimden geldiğince boş zamanlarımda ne zaman boş olursam etkinliklere katılmaya çalışacağım. Kötü ruhtur, münzevidir falan bunları değerlendirmeye çalışacağım. Olduğu kadar yapacağız artık. Ne kadar hızlı yapabilirsek o kadar iyi bizim için. Çünkü hasar olarak bayağı etkiler kırmızı kurt.
Ejderha yardım unutkanlık. Acaba bizim şamana yok ya, bizim şamana lazım değildi galiba. Ama yine de tutalım. Bu para edebilir yani. Pazara koyarız hiç yoktan 3-5 em eder. Şu an güzel bir ganimet etkinliği yok. Ganimet etkinliği güzel olsaydı eğer ben bunu zaten bir yandan yapmaya çalışırdım. İlk etkinliğimizi de öylece değerlendirmiş olurduk. Bugün pazartesiydi aslında. Hani geceden bir münzevi etkinliğimiz varmış ama benim aklımda hiç yoktu. Eğer aklımda olsaydı belki daha önceden hani bunu 30 yapmaya çalışıp da etkinliğe katılmaya çalışabilirdim. Olsun, bir etkinliği öyle kaçırdık diyelim. Diğer etkinliklere bakarız. Belki diğer etkinlikleri daha iyi değerlendirebiliriz. Şu an biraz yine metin bakınıyorum. Normalde otomatik hava bırakıp da kasabilirim çarı. Ama metin kesmek istedim arkadaşlar. Çünkü ilk geldiğin zaman bir metin kesersin yani. O zevki bir alırsın. Hem kostümümüzü falan da ayarlamışız çarın. Şimdi ben buna bir tane de Mitsi Yakut ayarlamak istiyorum aslında. Tabii alsam mı almasam mı çok arada da kalıyorum bir yandan. Değer mi değmez mi? Yani şu an almaya değer mi daha doğrusu. Ama her türlü işimize yarar gibi de. Çünkü hasar olarak etkiler bizi. STR Ort Sav alamayacağım bu arada. Çünkü STR Ort Sav'lar pahalı oluyor. Çift Ort STR gider arkadaşlar. Yani savunma çok gerekir mi bilmiyorum. Gerekmez diye de düşünüyorum bir yandan. Bir yandan da gerekir gibi. Bakacağım işte. 25 level olduk. Hazır kasılırken gidelim bari bir at görevini alalım da onu da aradan çıkarmış olalım. Zaten yabani okçu falan da kesiyoruz. Öylece onu da tamamlamış oluruz. Görevi hallettik. Bakalım ne kadar bir süre verecek bize. İnşallah 8 saat verir. 8 saat daha güzel oluyor. 11 saat ver. Bir tane de kırmızı kurt okudum. Onu da geçirdik zaten. Şöyle biraz daha piyasaya bakayım. Bulursam onlardan da alacağım. Tamam, M3 yaptık arkadaşlar şimdilik. Bir tane müzevimiz vardı zaten. Onu da kullandım. Hemen bir deneme yapalım arkadaşlar. Şöyle 12 tane cennet kolye topladım. Artı 7. Bunların 8'ini halletmeye çalışacağım. 8 olursa da 9'a 10'a göre malzemesini alırız zaten. Şuradan kaç tane 7 alsam güzel olur? 4 tane 7 pardon 4 tane 8 alsam herhalde güzel olur gibi ya. Belki de 5 olabilir. Birinci geçti, böyle bir şanslı hissettim. <laughs> Bu yandı. Ağzımı açmayacaktım, dur. Bu da yandı. Şu an 3'te 1 gidiyoruz. 4'te 2. Yarı yarıya çok iyi olur da ama yarı yarıya olmaz bence. Hadi bakalım, bu da yandı. Bak bu da geçerse hala yarı yarıya geçmedi. Artık yarı yarıya değiliz. Sen geçtin mi? Sen de yandın. Zaten o kadar geçmesi zordu. Hadi bakalım. Geldi bir tane daha. 4 mü olacak? Benim dediğim gibi olacak galiba. Bunu da bastım. Yandı. Çok da beklemeye gerek yok. Basalım hemen. Hadi geç bir tane daha. Hadi bak sonuncu. Hop. Bu da yandı. 3 tane artı 8'imiz var arkadaşlar. Biraz sıkıntı gibi ama inşallah geçiririz. Bir kan kırmızı inci bir de buz küresi istiyor. Alalım. Hadi bakalım. Bir tane garanti almamız lazım buradan. Yoksa güzel bir zarar diyebiliriz. Güzel. <laughs> Tamam. Zararımız yok arkadaşlar. Hatta ufak bir miktar kar. Öyle diyeyim.
Bu da geçerse ama yandı. Hadi be. Hadi sen geç be. Hop. Ah be. Neyse. Neyse neyse. Kötü yanından bakmayalım. Zararımız yok. 2 won kaç? 2 won 60 M civarı falan ediyordu sanırım. Yani buradan karımız var. Bir yeşil şans deneyeyim dedim. Buradan da pet sandığı geldi. Pet sandığını alalım ya, alalım. Üstümüzde kalsın. Razador yumurtası ne kadar ki? Bunu da bilmiyorum ama belki Razador falan tuttururuz şansa. Razador'un yumurtası 30 azmış. Kötü oldu. Neyse. Meleği ne kadarmış? Meleği değildi bu. Kızıl ejderha yumurtasıydı. Aa, neyse. Açalım arkadaşlar. Bakalım. <laughs> Bize örümcek yumurtası gelir zaten. Ne gelecekti ki? Asıl denemeye geldik arkadaşlar. Burada 15-18 tane artı 6 bileziğimiz var. Bunların hepsini artı 7'ye deneyeceğim. Ve yani şöyle diyeyim, buraya harcadığımız miktar 5 won falan. 5 won'u inşallah geri alabiliriz. Artı 9'u basabilirsek eğer 10, 11, 12 won civarı ediyor. Yani geçerse güzel bir kar olacak ama yani bayağı zorlayacak bu bizi. Böyle bayağı yaktık ya, bir dakika. 6 taneden 2 geçti herhalde. 7 taneden 2 geçti. Oo, bayağı yakıyor ya. Şöyle bir tane daha bastım. Geçti. Üçüncü geldi. Artı 7 daha. Artı 7'ye basıyoruz. Yandı. Büyük sıkıntı olacak gibi arkadaşlar bu bize. Deniyoruz ama ya. Denemekten artık mecbur deneyeceğiz. Buraya kadar geldik. 5 tane artı 7 yaptık arkadaşlar. Bir daha yandı. Bir daha yandı. Şuradan bir iki tane geçse güzel olur. Biri yandı. Yine yandı. Oo, sen geç bari. Bu da yandı. Baya şanssız bir basım oldu. Şu an artı 7'leri pazarda 45M civarıydı. Yani bunlar 45M etse bile parayı <laughs> hiçbir şekilde kurtaramıyoruz. O yüzden gidip bunları artı 9'a kadar götürmemiz lazım. Artık şansa geçer mi geçmez mi bakacağız. Mavi inci ve yeti posta alıp geleyim. Geldik 8 denemesine. Hadi bakalım. Seri bir şekilde basıyoruz. 1 geldi. 2 gelmedi. Seri seri seri. Hiç yormadan. <laughs> Çok kötü geçecek gibi hissettim bir an. 3 gelmedi. Hop sonuncu bu geldi. Oh tamam. Çok da kötü değildi aslında. 5 taneden 2 tane. Arkadaşlar bir fiyatlarına bakalım artı 8'lerin. Hala zarardayız gibi ama yine de bir bakmak istiyorum. Evet, 1 won 80M falan arkadaşlar, hala zarar. 9'a deneyeceğiz. Ya kar ya zarar olacak. Yapacak bir şey yok. Yine aynı şekil bekletmiyoruz. Geliyoruz hemen. Şöyle pat pat vurdum yandı. Pat pat vurdum. Dayandı. Zarar. 5-10 zarar arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim. Yapacak da bir şey yok. Oradan etseydik ama karımızı var ya çok güzel olacaktı da. Neyse diyelim. Yani bir tane itemi bedavaya getirebilirdim o şekilde. Şimdi kötü oldu. Levelimizi kasmaya uğraşalım bari. En azından 30 levele getirelim de çarı. 30 hazır olsun. Zırhımızı da giydik. 26 olduk arkadaşlar. Bir de metin hasarımıza bakalım tekrardan. Tahta küpeyi geri takıyorum. Şöyle bir vuralım. 2K'yı aynen görüyoruz. Tamam. Artık 2K'yı da görüyor hasarımız. Gayet güzel. Metin keserken de bir tane öldürücü darbe taşı artı 4 düşürdüm. Onu da göstermiş olayım dedim. BK'mız neymiş peki? Belki BK da güzeldir. Büyü çözmeymiş. Şimdi bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Tabi düşürebilirsem bu kaplan gücü var ya şu etkinlikteki. Neredeydi o? Ha. Kaplan gücü %40 daha fazla PvE hasarı verir diyor ama Ben bunun vereceğini sanmıyorum. O yüzden beraber denemek istiyorum. Dönüşüm küresi neymiş? Yabani piyade. Yani dediğim gibi eğer düşürebilirsem bir hep beraber hem görmüş olalım. İşliyorsa güzel bir şey ama işleyeceğini çok sanmıyorum. Yine de bir denemek istiyorum. Neyse arkadaşlar, o testi bir sonraki videoda yaparız. Çünkü şu an 30'da, neyse arkadaşlar, o testi bir sonraki videoda yaparız. Şu an 30 levelde olmadığımız için hani kıskançlık metnini de boşa kesiyormuşum gibi oluyor. O yüzden biraz level almaya bırakacağım bunu. 27 level zaten, 3 level daha alacak. Ondan sonra tamamız. Bu videoluk bu kadar olsun. <laughs> Güzel bir zarar ettik aslında. Neyse bir sonraki videolarda inşallah güzel güzel etkinliklere katılıp çıkarmaya çalışırız. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenileriniz çok önemli. Hem zaten 2 ay sonra tekrardan video attığım için normalden de daha etkili olacak. O yüzden videoyu beğeni atabilirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.